Merhaba arkadaşlar. Set 125 birinci soru. ABC ve BDC üçgen, AF ve DE açıortay, EF uzunluğu EC uzunluğuna eşitmiş. BD uzunluğu 10 cm, DC uzunluğu 4 cm, AB uzunluğu 9 cm olduğuna göre X kaçtır? Yani AC uzunluğunu bize soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın, BDC üçgeninde iç açıortay teoremi yazacak olursak iç açıortay teoremi ne diyordu? Kolların tabanları oranları eşittir. Yani şurada bakın bu kolun şu EC'ye kadar olan tabana oranı, şu kolun BE'ye kadar olan tabana oranı eşittir. Şimdi yazalım. O zaman 4 bölü 4 bölü EC uzunluğu eşitmiş 10 bölü ne diyeceğiz? BE uzunluğuna. Bakın sadeleştirelim 2 ile, 2'ye 5 kaldı. İçler dışlar yapmama gerek yok arkadaşlar. EC uzunluğuna 2K dersem BE uzunluğuna 5K demem lazımmış. Şurayı bir hemen temizliyoruz. Bakın EC uzunluğu 2K ise BE uzunluğu 5K. Şurada eşitlik var. O zaman burası da 2K olmalı. Şuraya 3K kalmalı değil mi arkadaşlar? Şimdi yukarıda ABC üçgeninde iç açıortay teoremi yapalım. Yine aynı işi yapacağız. Kolların tabanları oranları eşittir. 9'un 3K'ye oranı eşitmiş X'in 5K'ye oranı. Bakın K'ler gitti. 9 ile 3'ü sadeleştirdim. 3 kaldı. İçler dışlar yaptım. X ne geldi? 15 santimetre geldi. C şıkkı doğru cevabım oldu. İkinci soru. ABC ve BEC üçgen, AD ve ED açıortay, AB uzunluğu 8 cm, BE uzunluğu 6 cm, AC uzunluğu 12 cm olduğuna göre EC uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar büyük ABC üçgeninde iç açıortay teoremi yazarsak ne diyordu iç açıortay teoremi? Kolların tabanlara oranları eşittir. O zaman 8'in BD'ye oranı eşitmiş 12'nin DC'ye oranı. Sadeleştirdim 4 ile arkadaşlar. 2'ye 3 kaldı. O zaman ben BD'ye 2K dersem DC'ye ne demem lazımmış? 3K demem lazımmış. Burada içler dışlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha rahat görmek istiyorsanız. Bakın 2DC eşittir 3 tane BD. Yine aynı yere çıkar. DC'ye ne dedik? 3K dedik. BD'ye ne dedik? 2K dedik. O zaman BD 2K, DC 3K'ymiş. Şimdi şu küçük EBC üçgeninde iç açıortay teoremi yapalım. Yine kolların tabanları oranları eşittir diyeceğiz. O zaman 6'nın 2K'ye oranı eşitmiş EC'nin EC uzunluğunun 3K'ye oranına. K'ler gitti. 6 ile 2'yi sadeleştirdim. 3. İçler dışlar yaptım. EC uzunluğu ne geldi? 9 santimetre geldi. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. Yukarıda iki bölgeden oluşan atış poligonunun A ve C köşelerinde bulunan iki atıcı bulundukları bölgenin duvarlarına eşit uzaklıkta doğrusal bir yol izleyen atışlar yapıyorlar. Bakın duvarlara eşit uzaklıkta. Dikkat. A ve C noktalarından yapılan atışlar sırasıyla BD doğrusu üzerindeki F ve E noktalarındaki hedeflere isabet ediyor. O zaman A nereye düşecek? A arkadaşlar F'ye. Bakın A F'ye düşmeli. C'den yapılan atışta E'ye düşmeli. Şimdi bakın duvarlara çizdiğim dikmeler eşit uzunlukta. Bu ne demek? Arkadaşlar A demek ki açıortaymış. Neden? Açıortay üzerindeki bir noktadan kollara çizdiğim dikme uzunlukları neydi? Eşitti. Aynı şey aşağıda da yok mu? O zaman burası da nedir? Açıortaydır. Şimdi eğer ben AB'ye 5K dersem AD'ye 2K demem lazımmış. AD'ye 2K dedim. AB'ye 5K dedim. Aynı şekilde BC'ye eğer 3M dersem DC'ye 4M demem lazımmış. 3M'ye 4M diyorum. Şimdi arkadaşlar açıortay teoremini yazacak olursak bakın kolların tabanlara oranları neydi? Eşitti. O zaman şurada yazacak olursak 2K'nin nereye? DF'ye oranı eşitmiş 5K'nin nereye oranı? BF'ye oranı. O zaman K'ler gitti. Yani 2'ye 5 oran yok mu arkadaşlar? Şurası 2N ise şurası neymiş? 5N'ymiş. Aynı şeyi aşağıda yapalım. Bakın aşağıda da 3'e 4 oranı vardır. O zaman burası 3T ise yani BE uzunluğu 3T ise ED uzunluğu ne olmalı? Şurayı bir alalım. ED uzunluğu ne olmalı? 4T olmalı değil mi arkadaşlar? Şimdi 7T uzunluğu aynı zamanda 7N uzunluğuna mı eşitmiş arkadaşlar? O zaman ben T eşittir N diyebilir miyim? Yani şurası 2N ise şurası tamamı 4T idi. Buraya 2N kaldı. Şurası da 3N olsun. Artık T'leri silelim. Çünkü N T'ye eşitse tek değişkenle çalışmak daha iyi bizim için. BD uzunluğu ne verilmiş? 21 metre verilmiş. O zaman 21 eşittir 7N mi? N buradan ne geldi? 3 geldi değil mi arkadaşlar? EF'yi sormuş bize. EF neydi? 2N idi. 2 çarpı 3'ten ne bulundu? 6 metre olarak bulundu. B şıkkı cevabımız oldu.